Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on üçüncü denememize bakacağız. Videoma geçmeden önce kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz ki değerli arkadaşlar, sizler bizlere destek verdikçe bizler daha böyle güzel videolar, denemeler, konu, soru şeklinde e, atmaya devam edebiliriz diyelim. Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımız zaman birinci sorumuza çıkma ihtimali e, olan bir aslında soru. Coğrafya konularına göre fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdakilerden hangisi beşeri coğrafyanın ele aldığı konulardan biri değildir arkadaşlar? Beşeri coğrafyanın ele aldığı, yani insanlar tarafından oluşturulan, değil mi? İnsanların dinlenmek için yaptığı faaliyetler olur arkadaşlar. Ham maddenin mamul madde haline getirilmesi yine ben yapıyorum olur. Doğal kaynaklardan enerji üretilmesi arkadaşlar yine ben yapıyorum. Güneş ışınları ile suların buharlaşması ben yapmıyorum değerli arkadaşlar. Bu doğaldır değil mi? O zaman cevabım D şıkkı olacaktı. İkinci soruma bakıyorum. Aşağıdaki haritada Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi haritada taralı olarak verilen yerlerin iklim özellikleri arasında gösterilmez arkadaşlar? Bir bakalım. Sıcaklıkların arttığı dönemde yağış da azalır arkadaşlar. Evet. Akdeniz'de Temmuz, Ağustos, Eylül, Haziran aylarında arkadaşlar yağış yok denecek kadar azdır. Doğru. Yazlar sıcak ve kurak. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Kış mevsiminde don olayı görülmez. Evet, çok çok nadirdir arkadaşlar. Görülmemekle beraber çok nadirdir. Yağışlar, e, yağışlar düzenlidir. Hayır arkadaşlar. Akdeniz ikliminin yağışı düzensizdir. Cevabımız Denizli olacaktı. Karadeniz'in iklimi e, düzenli arkadaşlar. Tamam mı? Yağışı düzenli. Aşağıdaki şekilde çağlayandan dökülen akarsuların oluşturduğu dev kazanı gösterilmiş. Kesiti gösterilen akarsu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez arkadaşlar? Enerji potansiyeli fazla mı? Evet. Yukarıdan aşağı düştükçe arkadaşlar aşındırma yapıyor. Vadi tabanı farklı derecedeki kayaçlardan oluşur. Evet. Bakın burası aşınmamış, burası aşınmış, burası farklı bir şekilde aşınmış değil mi? Akarsu daha çok derine aşınma yapar. Evet arkadaşlar. Çünkü akış hızı fazlaysa derine doğru aşınma söz konusudur. Oluşumunda dış kuvvet etkilidir. Evet. Zaten akarsu bir dış kuvvettir arkadaşlar. Yatağı boyunca daha çok menderesler oluşturur arkadaşlar. Hayır. Menderesler düzleşmiş yerlerde olur. Bu düzleşmiş yerlerde değil. Bu daha çok eğimli yerden geldiği için cevabımız değerli arkadaşlar ne oluyor? Edirne şıkkı olacak. Şöyle yapalım. Dördüncü soruya bakıyorum. Yukarıdaki e, nüfus piramidine sahip olan bir ülkeyle ilgili hangileri söylenemez arkadaşlar? Şimdi nüfusumuz, e, nüfus piramidimize baktığımız zaman üst kısım ince arkadaşlar. Alt kısmı daralıyor. Değil mi? Ona göre bir yorum çıkacağız. Öncelikle bu hangi piramit arkadaşlar? Yani gelişmiş mi gelişmemiş mi? Ona karar vermeniz lazım. Sen bunu gelişmiş veya gelişmemiş olduğunu bilmiyorsan bu soruyu çözemezsin arkadaşlar. Piramit gelişmiş ülkeye ait değil mi? E baktığımız zaman Gelişmiş ülkenin özelliklerinden biri olmayacak. Doğum ve ölüm oranı, ölüm oranı düşük mü? Evet. Gelişmiş ülkelerde arkadaşlar doğum da ölüm de düşüktür. Ee, bu doğru. Sağlık ve eğitim açısından gelişmemiştir. Hayır arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde sağlık da gelişmiştir, eğitim de gelişmiştir. İkiye alabilirim. Kişi başına düşen milli gelir yüksektir. Evet, gelişmiş ülkelerde bu çok normal. Doğumlar yeniden e, doğumlar yeniden artmaya başlamış. Başlamamış arkadaşlar. Azalmış gördüğünüz üzere. Değil mi? Dolayısıyla Denizli benim doğru cevabım olacaktı diyelim. Evet. Beşinci soruya bakalım. Şöyle şurayı silelim arkadaşlar. Evet. Yukarıda verilen doğal afetlerin tamamı haritada kaç numaralı yerde görülür? Kuraklık arkadaşlar. Erozyon, kum fırtınası. Tamamen kurak bir alan lazım. Çöl ve çöle yakın bir yer lazım. Bir numara şehirleşmenin en yüksek olduğu yer. İki numara arkadaşlar dünyanın en fazla yağış yağan yeri. Dört numara arkadaşlar nispeten yağışlı, nemli bir yer. Beş numara da arkadaşlar yine e, muson e, or- e, yağışları var. Burada nemli bir iklim. Ama üç numara diğer arkadaşlar Sahra Çölü değil mi? O yüzden üç numara doğru cevabım olacaktı. Evet arkadaşlar, on üçüncü denememizin sonuna geldik. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.